Arkadaşlar hayırlı akşamlar diliyorum. Bu akşamki konumuz kirada stopaj uygulaması. Kirada stopaj hesaplaması. Şimdi e, konuya başlamadan önce e, bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar e, sürekli olarak videolarda hayırlı akşamlar dediğimi belirtiyor. E, evet doğrudur. E, çünkü arkadaşlar ben saat altı altı buçuk gibi kalkıyorum. Gece saat on bir on ikiye kadar çalışıyorum. E, ben mali müşavirim. Ofisim var. Çalışma arkadaşlarımla beraber işleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Epey yoğunuz. O yüzden gündüz fırsat bulamıyorum. Ancak akşam saatlerinde e, naçizane ufak tefek bilgiler vermeye çalışıyorum. E, şu anda da ofisteyim. Çekim yapıyorum ve biraz sonra bir yarım saat sonra çıkacağım inşallah. E, bunun bilgisini verdikten sonra konuya e, geçiş yapmak istiyorum. E, arkadaşlar mesken e, kiralarında stopaj uygulaması yoktur. İş yeri kiralarında stopaj uygulaması vardır. Şimdi K D V'de e, video çekerken e, hatırlarsınız herhalde K D V dahil, K D V hariç olayı vardı. E, kirada da net kira, brüt kira var. Şimdi net kira nedir, brüt kira nedir, e, stopaj nedir? Onlarla alakalı e, size e, ufak tefek bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bir kere kirada stopaj oranı yüzde yirmidir. Şu an uygulanan oran budur. Bir de bunun karşılığında hesaplamalarda kullanacağımız oranı bilmemiz lazım. Bunun karşılığı da sıfır nokta sekiz yüzdür arkadaşlar. yüzde yirmi stopaj oranımız var. E, net kiradan e, brüt kirayı bulmak için de yüzde yirmi olduğundan dolayı sıfır nokta sekiz yüz. Bu değiştiği zaman bu oran da değişiyor haliyle. Şimdi arkadaşlar bir de şunu bilmemiz e, bizim için e, işleri kolaylaştıracaktır. Her yüz lirada yirmi beş lira vergi var arkadaşlar. yüz bin lirada yirmi beş bin lira vergi var arkadaşlar. Yani yüz yirmi beş lira brüt geliyor. Bu da yüz yirmi beş bin lira brüte geliyor. Buradaki net rakam arkadaşlar bizim mülk sahibinin banka hesabına yatırdığımız rakamdır arkadaşlar. Kira. Bunun brütü yüz yirmi beşe gelir. Vergi brüt üzerinden hesaplanır. Asgari ücrette olduğu gibi. Şimdi yüz yirmi beş liranın yüzde yirmisini aldığınız zaman yirmi beş lira yapar. yüz bin lira net kiranın vergisi, vergisi yirmi beş bin, vergili hali yani brüt rakam yüz yirmi beş bindir. yüz yirmi beş binin yüzde yirmisini aldığınız zaman yirmi beş bin yapar. Şimdi örnek veriyorum. otuz altı bin beş yüz lira kiramız var diyelim. Net kiramız var diyelim.
Bölü sıfır nokta sekiz yüz dediğimiz zaman arkadaşlar bunun brütü kırk beş bin altı yüz yirmi beş liraya geliyor arkadaşlar. otuz altı bin beş yüz mülk sahibine veriyoruz. dokuz bin yüz yirmi beş lira vergi dairesine stopaj olarak yatıracağız. Bunun brüt hali de kırk beş bin altı yüz yirmi beş liradır. Bunun vergisi aylık ya da üç aylık olarak vergi dairesine yatırılır arkadaşlar. Muhtasar beyanname dediğimiz bir beyannamemiz var. Bununla beraber vergi dairesine yatırılır. Bir de bir parantez açayım. Bu kira kontratları bu sene ihtiyari ama başımıza geldiği elektrik idaresi E-Devlet üzerinden yapılan kira kontratını istedi. Mecburen yaptık. O konuyla alakalı da size ileride video çekerim. Nasıl olacağı konusunda. Gerçekten çok kolay bir olay. İşte biraz onay aşaması biraz hafif bir sıkıntılı ama genelde kolay yani. Ama yılbaşından sonra bu iş mecburi olacak arkadaşlar. Kira kontratı olayı. Dolayısıyla parantezi kapatayım. Şimdi sonuç olarak bu stopaj hesaplamasını tekrar edecek olursak oran yüzde yirmi, karşılığı sıfır nokta sekiz yüz, net bölü sıfır nokta sekiz yüz yaptığınız zaman brüt kira çıkar. Yani bu aynı zamanda kiracının hem kira otuz altı bin beş yüz hem de stopajı dokuz bin yüz yirmi beş, maliyeti kırk beş bin altı yüz yirmi beşe gelir arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.